Sizlerle birlikte Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz.
Bizim Tuncay'ı da çıkarıyorlar ağaçtan.
Videoyu biraz geç başlattım.
Niye?
Az önce aklıma geldi.
Yani uğraşıyorlar işte kıraçtan vesaire. Demirci kıraçlar falan.
Ee, şimdi başlatmak yüzden.
Ne
Tekrar söyleyeceğim gibi.
Ya da menteşe falan bu mobilya böyle.
Arkadaşlar bu arada otuz saniye var. Bir şey, e, evet başlıyoruz galiba.
Yapan bir yer mi?
Yani onların ham maddesini yapıyorlar işte Samet diye.
Şuradan bir kaçalım.
Dünya bin beş yüz iki bin kişilik falan bir yer burası.
Chest bulacağım.
E, herhalde öyle olur ki sürekli yapılıyor. Menteşe bitmez ki.
Bayağı kaliteli adamlar. Yani zaten bütün marangozlar, mobilyaların hepsi kendi adını biliyorlar.
Arkadaşlar bu arada ben bir yarışma yapıyorum Şubat'ın on beşine kadar.
Bizim ufak dönemlerimde falan ben tek tek sordum sahibi biliyor musunuz diye bilmeyen yok.
Siz kendi yaptığınız şeyleri bana göndereceksiniz.
Çok büyükler de işte yapıyorlar işte.
Buradan geçmeyelim.
Adam şu an şeyler var zaten.
Tehlikeli olabilir. Ee, siz kendi yaptığınız evleri falan bana göndereceksiniz.
Bizi de gönderecekler zaten. Beş altı ay sonra.
Ben bunlardan en beğendiğimi seçeceğim ve e, ona bir ödül göndereceğim.
İşte o da o arada varsa yıkılabilir yani. Yıkılmaz değil de.
Saygaz'da sene bu sene çıkıyor.
Onu da zaten başka bir videoda e, anlatacağım sizlere.
Yani bana, bana kalsa değil. Böyle yerler hemen birdenbire kapanmaz.
O videoyu da izleyin.
Benim şirketimin on binin üzerinde çalışanı var Türkiye'nin her yerinde.
Katılmak istiyorsanız eğer.
Şurada işte bir sene içerisinde. Şey, Bayrampaşa'da ha.
Yüksel'de mi?
Nereden gideceğiz?
Orada kapandı şu an.
Buradan.
Davutpaşa kapandı.
Yok.
Tepebaşı kapandı.
Bir chest bulursak çok iyi olacak.
Karşıya geçti. Bir tek Levent var, oraya da götürecekler.
Evet, zaten diye bak
Ne, ne olacak kardeşim, adam burada veriyorsa
Buralarda vardır diye düşünüyorum.
üç yüz milyar tüm işçilere de maaş.
Oo, attı bizi.
Götürüyor sana Erzurum'da veriyor yüz milyar maaş.
Neyse tekrar girelim. Arkadaşlar söylediğim gibi bir yarışma olacak. Katılmanızı tavsiye ederim. Ben hemen bir giriş yapayım.
Özel sektör çok sıkıntılı. Ekmek aslanın gerçekten çıkınca
Onlar gömlemiştir bak.
Evet, girdim.
zamlar geliyor.
Dün trafikte işte ona zam buna zam çıkıyor.
Şifreyi falan girdim.
E, özel sektör şimdi adam bana diyecek ki sana o zaman ben yapayım beş yüz lira diyecek.
Ee, arkadaşlar e, kendi yaptığınız modern evleri
Primini düşürüyorum diyecek. Ona göre parayı yüksek.
adam her yer kapanmış korkuyorsun.
e, map, map haline getirerek bana atabilirsiniz.
Adamlar diyecekler iş aldılar. Adamlar affedersin götünden çatlıyorlar.
Ben oradan bakarım zaten. En
Doğru.
İş yığıldı da buraya.
az beş kişi olunca yarışma başlayacak. Dediğim gibi Şubat'ın pardon ocağın on beşine kadar
Millet yani cesaret etmiyor. Millet iş yakalar.
Doğru.
geçerli, katılabilirsiniz.
İngilizlere gidecekmiş. Boxer. Ondan sonra yüz bin türlü ince içici var yani böyle yüz bin türlü o eksik bu eksik bin tane makine var daha makine diyorlar.
Yalnız arkadaşlar internetten falan istemiyorum. Başkalarından yardım alabilirsiniz ama başkalarını da yazın.
Ekmeğe hazır da şu hırtlağına sokana kadar çok işler var.
Ee, yaparken bir de ya video ya da resim atın yaparken, yani ev yarışına falan gelirken atmazsanız geçerli saymıyorum.
Ondan sonra ondan ondan sonra ya adamlar yani bir masa bir sıcak maaşlar da çevrem çıktı. Cumartesi çalışır diyorlar. Aşırı mesai kadar gene bir hata. Makine yıkık diye patlatmış makine yani şeyleri bozuk diye makine ne kadar paraya çeker.
Önce.
Makine atlatmış hep atlatmış hep yani böyle hep içeri iş içeri patlar çıkıyor.
Işığı kapat gel kızım. Kap.
İçeri patlar çıkıyor. İş yapıp da sıra katıp da ondan beri yani iş yapmak, meydana çıkarmak, hem yemek hem yedirmek kolay değil. Ha yengene bir aydır evdeymiş, yerler kapanmış.
Çok. Dünyalar kadar.
Sonra işte öyle yani tabii iş, ekmek tabii asıl marangozda kaldı.
Daha başlamadık. Uf.
Ekmek asıl
Şeyin güzel
Kaç
marangozda
gözleri İngiliz çünkü.
dakika kaldı?
kaldı tabii ki.
Bir buçuk.
Hani onun için ben de diyorum işte yani bu işlerde artık iş yok. Ama bak para sende bende yok. Bak milletin cebinde köpek gibi para var ya.
Olan da var, olmayan da var oğlum. He?
Köpek gibi para var millette.
Canım olan da çok var, olmayan da çok var oğlum.
Eşek yükünde hem de.
Olan da çok var, olmayan da çok var. He, bugünümüze şükür olsun, hamdü senalar olsun.
Neyse pek fazla İngilizcem yok.
Bu kadar millet
Ee, bulaşmayayım İngilizlere.
İnşaat yapacaksın inşaat.
İnşaat yaparsın ama tabii de
Bir inşaattan ne yaparsın? yüz lira kar edeceğine otuz lira kar edersin.
Ne zaman başlayacağız? Bir dakika kalmış.
İkincisinden alırsın yaparsın hemen yaparsın yani. İnşaat, inşaat, inşaat abi. on yılı daha var inşaatın. on yılı.
Hemen bir duyuru yapalım.
Bir koskocaman koskocaman bir semt, Kasımpaşa gibi bir semt şu an yıkılıyor yapılıyor karşı tarafta yani. Ama trilyonluk yapıyorlar adamlar. Onlar gibi değil ki sen ya şuraya üç katlı bir yer dikeceksin.
Ay telefon var ya çok kötü.
Nedir ki o ya?
Kasımpaşa zengin yere miydi? Kasımpaşa'ya gidi aldı yani neler aldı?
Ben yazıyorum, telefon düzeltiyor.
Ne, ne aldı? Ne oğul aldı? Kasımpaşa'yı yapıyor, olimpiyat mı yapıyor, alıyordu, ne varsa.
Polatlar mı? Polatlar.
Türk bulduk.
Polatlar aldı, he, yapıyorlar. Elinde para var, o adamlar adam para ama.
Ya işte biz o adamlar gibi yapmayacağız ki. O adamlar trilyonluk inşaat yapıyorlar.
Zaten yapamazsın, yapacağım sen yapamazsın.
Ya bir dinle önce, bir dinle.
Yanlış yazdım adlarını. Anker.
Biz demiyoruz ki sana şurada beş katlı bir yer çıkacaksın. Hepsi o ya.
Anlıyorum ben de sana.
İnşaat dediğin yani.
He.
Başlıyoruz.
Tek gelir o zaman diyorum.
Haydi bismillah.
Zaten o inşaatı kim yapacak da sen yapacaksın.
Olmaz ki oğlum.
Anne ama yatak yapmam lazım.
O işler tabii insan yapar tabii.
Olmaz bak kavuşmuyor. Kavuşmayınca olmaz kızım. Başka bir şeye katalım. Kavuşmayınca olmaz. Kirleşir.
Şunları kırabilmemiz iyi.
Havadan iki, iki lira götürürsünüz. Ne olacak? Hiçbir şey
Ya
Böyle yani zaman alıyorsun. Ha üç hafta oturursun.
Sıkalım.
geçtik.
İnsan sıkılır sonuçta. Ha üç hafta geçti.
Aşağı sıkalım.
Ne oldu? Ha suyun bir için başınıza yağmıyor.
Şimdi bir chest bulursak çok iyi olacak. Ormanlık alanlarda oluyor normalde.
Sıcak sobanız yanınızda, parça ekmeğiniz önünüzde. Bugünün yarını var. Allah deyip bakalım ne olacak, ne olacak.
Onlar ortada kalın dedi, benim yaptığıma bakın.
Şu zaten açılma zamanları değil, şaşarlanma zamanları değil. Ondan sonra ha burada yani azın açın. Bugün buldun az yersin, yarın buldun biraz daha fazla yersin. Allah'ına sığınır içeride gidersin.
Şimdi şurayı biri,
Bunun kirlenmek
Yuva işte yuva.
birileri istila etmeden biz edelim.
Mesela diyor sana, mesela diyorum sana işte.
Oğlum o değil.
Şu çocuk ya alın nefesinizi alın işte bir arasını birbirinize pasta suyuna bakın çocuğunuzla oturun işinizi yapın.
Ben artık nefes almak istiyorum.
İşe giden gider, gitmeyen evde çocuğuyla beraber oturur. Yine de yani bir vakit yuva olmaz.
Şimdi
Eve gelen yani buraya gelir.
chest yok mu?
Hiç olmazsa bir gece birbirinize, gece görürsünüz birbirinizi.
Bence e, zırhsız silahsız falan
Gece yardımınız olur, biri biriniz çalışırlar, çalışırlar.
daldım.
Bir yuvanız var, nazlanıp duruyor. Elin herifler bakıyor, bir arabaşları beslenme olmuş. Herifler gümbür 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 çalışıyor.
Yukarı çıkalım.
Herif yatakta bir kere şeyler olmuş. Ha Söylermiş, ölürmüş de.
Çıkmıyormuş.
İki gün sonra geldi çocuklarla yanında çalışıyor yine.
O chest.
Sizinki yani böyle götün başını eğip duruyor restoranda.
Onu almamız lazım.
Ne yapalım, buna da şükür olsun.
Bir de şey yok bu burada
Güzel.
Ne yapalım?
mesela yok hani tamam kalkamıyorlar ama mesela hep bir babam faktörü var.
Altın kılıç.
Yani sürekli babamla vakit geçirmek de tamam canı sağ olsun Allah bir şey etmesin ama babam
Yok.
Dur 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 bir dakika.
birde ikide çıkıyor, babam dörtte beşte geliyor.
Bir şey diyeceğim sen.
Tamam nereye kalkacak?
Korkusuz.
Kalkacak hali yok
Korkunçta döndük.
Bırakabiliyor musun bunu?
ama ya sürekli de babamla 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 yani olmuyor ya. Olmuyor, o şekilde de olmuyor.
Burada da yok.
O zaman da siz değiştireceksiniz.
İnsan kendi kendi şey olmak istiyor insan böyle şey olarak şimdi sabah öğlen belki ben yemeyeceğim bu sabah, belki başka bir şey yiyeceğim, belki dışarı gideceğim yani
Gel. Gel. Gel.
Hemen bir şey yazalım.
öyle ya. O da bizden bir
Ee,
Bir
şey istemiyor ama onun
gönderi.
dakika bak.
da evde arkamızı dönüp böyle olmuyor işte.
Bak şimdi
Dörtte beşte falan geliyor mesela. E, hazırlanacak, yemek yenecek. Belki biz yedide yiyeceğiz. Belki daha geç, belki hiç yemeyeceğiz.
sizin yani bak ben de öyle yaparım.
Belki bir şey yemeyeceğiz.
Tık diye ne varsa vereceksin, yiyecek varsa içecek o.
Öyle olmuyor işte.
Olacak, niye olmuyor?
Bizimkini biliyorsun.
Nasıl hareket yaptı geçen gün? Olmuyor. O da bir, babam bir sorumluluk yani. Hiçbir şey değil. Babam da bir sorumluluk.
Ben o zaman söylerim babama.
Ne söyleyeceğim?
Ondan göre o da zaten değişir.
Oo.
Ondan sonra yok, yok,
Dönüp de geri asla sakın ha.
İyi.
yok şey. Hani o an sen ye, sen çoluğun
Vallahi
Gerçekten çok fazla acıkıyorum ve yemek bulamıyorum.
çocuğunu bekleme. Onu o kadar söylerim.
Ne yapıyor şimdi mecbur kalkıyor, dolanıyor, bekliyor, mecbur bekleyecek yani. Rahatsız edecek, yiyecek, bizim.
Şey yemez, sizi kalkacak diyeyim bekliyor. Kalkar yemeğini yiyor o.
Tamam biliyorum, biz olmasak yiyeceğini biliyor.
Evet. Sen o zaman diyecek, sen o zaman ne olacak?
Şimdi ağzına sok Şerif.
O zaman diyecek, o yemeğini yiyecek o
Niye
Şu bal kabaklarını chest sanıyorum ya.
zaman o. O benden başkanıza, benden başkanıza bir şey demez o.
O bir tane daha var.
Bize bir şey diyor demiyorum anne, anlamıyorsun.
İşte
Onun da kendine göre alışık olduğu bir
Şunu alalım.
ben
düzen var.
Bunu buraya koyalım.
de sana diyorum ki bu kendi başına yemeğini orada sabahtan hazır yiyecek nasıl olsa yer.
Yiyecek bir şey bu var sadece.
Herkes kalkacak da yiyecek diyeyim bekliyor.
Zaten yer. Ne yapayım şimdi
Şu aralar
Başka da yok.
kendine ayrı çay demlesin, biz ayrı çay mı içelim yani, öyle de
babam.
Yok.
olmuyor.
Şu aralar babam evde. Her zaman böyle değil.
O da olmuyor yani.
Birini gördüm gibi oldu ama.
üç dört haftadır babam evde. Evde olduğu için böyle.
Dediğin gibi
Hani o da bir sorumluluk istiyorum yani.
Ee, arkadaşlar bu arada sizlerle e, oynamak
Vallahi baba az önce ben babama sordum parasını.
Olmuyor.
Olmayan parayı nasıl vereceğim dedi.
Siz bana günlük saat
on sekizde.
beraber e, videolarda Hunger Games oynayabiliriz.
Ben babamın bize bir şey dediği yok. Bir şey demiyor bize.
ne kadar parası oğlum?
Oo.
Ee, buzdolabıyla altın parasını.
Sen de altın parası ikisinden mi sordun?
Göremiyorum.
Nasıl yani?
Altın parasından mı sordun?
Bir dakika sormayacak mıyım?
Biraz acıktık.
Ben para kart parası.
Neye soracaksın o bilsin onları. Sen neye sordun rahat ediyorsun oğlum?
Sizi rahat mı ediyorum? E, zamanı geçti, bir hafta oldu.
Parası olmaz. Parası olmaz olsun. Parası olmaz. Olmadığı zaman der ki ben bunu ödemedim. Ha bunu ödedim der.
Şuraya bir yakalım.
O zaman ödersin.
E, tamam ödeyemedi işte.
Çekin ödersin o zaman.
Göremiyorum.
O da onu söylüyor.
Ne dedi?
Zamanı geçtiği için sordum ben.
Nereye yanıyor ya?
Sen sormayacaksın ona. O sana diyecek onu.
Ya zamanı geçti ne diyeyim diyor.
Göremiyorum.
Sen ona sormayacaksın. O, madem zamanı geçti o bilsin ya.
Tamam biliyor, her zaman veriyor. Bu ay veremedi işte.
E, e.
Tamam, çıkalım.
Veremeyince veremeyecek. Ne yapacak adam? Verme veremedim dedi.
Demek ki çalışmadığı için
Ha, veremedim baba dedim yani.
O, ama oğlum her akşam rakı içip de geliyor be Şerif.
Çek.
kaç para ki?
Sen daha dün geldin ya.
Bak şimdi sen şimdi şimdi bak sen istediğin kadar
Sen dün
Ama ben niye
çıldır.
Hmm.
aa, üç haftaya geldi? Babam üç haftada çok fazla
Gidelim şuralara falan bakalım.
Bak şimdi sen şimdi istediğin kadar çıldır.
çalışmadı gene. Alıyor ediyor da yani.
Şimdi sen babam var babam var diyorsun ya.
Şöyle üstümü bir altına yapabilsem.
Şimdi dört yüz elli beş yüz milyon ödesen ne olur cebinde? dört milyar ödesen ne olur cebinde?
Burada biri yok.
Babam şimdi yarın öbür gün, yarın öbür gün hasta söker bu adam, tamam mı?
Ya hiç mi diamond kılıç çıkmaz ya?
Bu adam haline bir şey bulur tak diye.
Allah Göstermesin.
Babam Ama ben ben babama hastalığımda bir şey söyledim.
Keşke şu e, Hunger Games'lerde falan Diamond kılıç çıksa.
O hala o lafın değerini bilemiyor. İstediğin zaman çalış, istediğin zaman çalışma. Bak o da,
Fazla koşmayalım,
Düğünlere bile öyle yapıyor lan.
o da fazlasıyla bile çalışıyor bana soracak olursan.
yoruluyoruz. Ben.
Şimdi bu kadar imkanlar varken sen, sen de çalışmak
Evet, çalıştığı zaman da çalışıyor.
O chest
zorunda değilsin, kusura bakma. Düşmanlık da besleyemezsin.
güzelmiş diyecektim ki.
Tamam mı? Hoş adam değil, iyi adam değil, dert adam, sıkıntı adam ama ben babamı ilk defa, biz babamızı ilk defa bu yıl bu şekilde görmüyoruz. otuz beş yıldır babamız bu şekilde hiç kavga.
Yani ayrı. Ayrıca çalışınca yapıyor zaten
Şimdi
otuz beş yıldır zaten iyiler,
babam alıyor yani.
Ha,
kötüleşmiyor
Her gün de
kavgamız
de.
evden çıkarken soruyor ne lazım.
bir tane bundan,
bitti.
Biz bak ona şunu bunu onu şunu al desek hepsini getirecek buraya.
bundan,
E getirir cebinde
Alıyor ya yani.
ee, tamam bu kadar.
parası yok mu? Var.
Yok, şu an yok. Varsa da
Tam takır kuru bakır e, bir
Var da kendine borç vermiyor. Cebinde parası var oğlum, kendine borç vermiyor.
ya vallahi anne çatır çatır aylar aylardır böyle çıkarıp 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 verdiği de oldu.
üstümüz var. Ay chest burada da var.
Şimdi ver veremiyorsa bir ay ben sana
Canım
Olduğu yerde var.
niye mi veriyorsun ki diyeceğim.
kaç para ki toplamı?
Güzel şeyler çıkıyor.
dört yüz elli lira falan işte ikisi. Ona düşen sadece.
E bu ara çalışmadığı için vermiyor.
O sadece ona düşen.
Yemeğe ihtiyacımız var.
Benim ödediğim bin liranın üstünde kart parası.
Sen ne diyorsun Nurcan'ın eşyalarına?
Nurcan'ın artık ufak tefek malzemelerimiz var. Alışverişlerimiz oldu artık. Düğün üzeri falan falan.
Hmm, şunu alalım.
He.
Olur ama bu tür şeyler olacak.
Giyeriz.
Bin liranın üzerinde kaç ay ödeyecek şimdi bu?
Olacak işte mesela işte. Ben babama dedim baba dört beş ayda böyle olacak. Baba dedim bak şimdi veremiyorsun bir şey söylemiyorum ama dedim yani sen şimdi bunu versen dedim çok ne fayda, büyük yardımcı olmuş olursun dedim.
Bunu, bunu. Evet oldu.
En az dört beş ay daha bu şekilde devam edecek dedim, bilgin olsun. Öbür çocuktan iki üç ay iki üç iki aydır ben dedim çocuktan.
Ben atıyorum ya.
Düğün yaptı olan dedim yani. Haberin olsun dedim hani.
Gitme.
Kızına vermiyorum falan filan dedim.
Allah gidiyor
He.
Bilsin en azından diye.
harbiden de yürüye yürüye.
Tabii bilirsin canım, pazara vermiyorsun.
Ha, bu kadar söyleyelim çekelim.
Daha aylardır köye verdik parasını, biz köye gitmeden verdik parasını.
Bir tane daha var.
Şimdi ben şimdi babama aa niye vermiyorsun, şey yapmıyorsun desem, senin gibi kavga etsem hiç gerek yok huzursuz adam göndermeye.
Ya bunları böyle yapınca gidiyor.
Hayır yani zaten cebinde olunca veriyorsa
Ne gerek var abi dört yüz lira, beş yüz lira, bin lira bu para bunlar para değil artık. Bu para, bu para böyle paraları bizim imkanımız var artık.
Bak.
Önceki gibi olsa sıkılır dururdun yani.
Şunları bir koyalım diyeceğim ama.
evet.
Boş ver, gerek yok.
Şöyle öteki günlerde de olur da gene verdim sana.
Hmm.
Ne vermesin?
İyi.
Bunu koyalım, bu bize yaramaz.
Hayır zaten çalıştığı zaman adam her şeyi alıyor.
Her
Anne niye öyle diyorsun? Her hafta yüz milyon para alıyor. O da pazara sadece pazara yani. Öyle değil mi?
yeter gider. Babamın ayda beş altı yüz milyon fa-
Şuraya et koyalım.
Zannediyorum yani. O kadar da görüyor yani.
faydası olsun yeter. Oluyor mu?
Oluyor zaten.
Oluyor zaten.
Olmuyor mu? Fazlasıyla oluyor.
Yap, yapamıyor.
Hmm.
Şurada bir aydır yapmıyor. Ben dikkat ediyorum bak ekmek almıyor doğru düzgün.
Şu üstümüzü
Pazar yapmıyor.
Ekmek alıyor.
full altın
Alıyor, ekmek alıyor,
Pazar yapmıyor.
yapsak keşke.
pazar alıyor. Ben geldiğimden beri yapıyor vallahi. Ekmeği alıyor.
Pazar mazar yapmıyor. Onu yapmıyor, bunu yapmıyor ama o da ufak tefek farkında, bilincinde yani. Onu sıkmaya gerek yok. Onu şimdi sen bir şey söylersen sıkarsın onu, tamam mı? Bunu bir anla.
Heh, altın.
Ben borçtan korkmam. on trilyonda borcum olsa problem değil ama babamın şimdi sorumluluğunu bilsin diye üzerine
Ne olsun başta?
Yemeğe çok ihtiyacımız var.
yüklersen onu, o onu ödeyemediği için sıkıntıya girer. Vurdum duymazdır, gamsızdır ama aklının bir ucunda durur sürekli. Tamam mı?
Nerede duracak? Köpek değil, adam daha olsun.
Gerekli gereksiz aklının ucunda durur, vurur bir kalp olur.
Sorumluluğunu bilsin diye de bir şey yok.
Vururdu.
Ama seninki babam bu babam
Tabii tabii tabii.
Acaba sona kimle kalacağız?
yaptığı kadar yapar, yapmadığını yapmaz yani. Sen
Çıktım ben kırk yaşına, babamı ilk defa mı tanıyorum?
Bir kere sona kalmıştım ve kimse yoktu.
İlk defa mı tanıyacağım? Yok. İstemez gene üç ay sonra babam gene zindan edecek bana her şeyi.
Gerçekten çok garipti. Hmm.
Köy zamanı geldiğinde beş ay sonra gene aynısı olacak yani.
Ve Allah başlıyor.
Var fazla içinizde gösterme ona.
Bilmiyorum bir insan. Ona var fazla işinizi göstermeyin demeyeceksin.
derken
Soktu bir de altın parasını dedi. Sokup duruyorsun adam. Doğru söylüyor.
Neyi sokmuş ya?
Allah bizi lava düşürürse var ya,
Bir de altın borcu soktu bizi diyor. Kafası bozuk doğru.
E iki varmış adı var
hayatımın en büyük şeyini yaşarım.
E niye tak niye takıyorum abi?
ataydı He?
Niye takıyorum ısrarla?
Düş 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 düş.
Karşı taraf bir tane taktı.
Ah düştü.
ben de babam peşin aldı zannettim ya.
Yes be.
Yaktı kızım bitirmiş o son gün.
Lan baban yakasından bak.
Vallahi peşin aldı zannettim.
Adı babam. Baban insandan peşin alacak.
Evet, yendik.
Allah.
Niye insan?
Babam her akşam bir anları zannetti.
Yendik, pişirdik, dolma yaptık.
Akşam bir bok gibi içmiş içmiş oturdu karşına.
Süt dermişim.
Geldi babam?
Tepesinin üstüne gitti.
Kaçta geldi?
Yedi kaçta gelip geldiğini.
Ve evet arkadaşlar, bu bölümde e, sadece
Siz bilirsiniz ben babanın saati yok ben yatarım içinde.
Ben de biliyorum.
e, finalde adam öldürdük.
Belki
Onun
Akşam sokak
otururdum.
dışında insana
konuşmaya başladım.
Belki otururdum o burada diyeyim sana.
rastlayamadım.
Burada zor geçiyor.
E, ne diyeyim?
Ben yatakta gel gidiyordum iyileş gibi.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.
Burada girdi geldi, burada girdi bu kadar.
İşi kadar oldu.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynı, aynı düzen devam et.